Efendim herkese merhabalar, mutlu günler diliyoruz ve sevgili Tolga Atlı ile yine yeni bir programda birlikteyiz. Tolgacığım merhabalar, hoş geldin.
Merhabalar Emre Bey, nasılsınız?
Valla biraz daha işte ayağı kırınca böyle bahçede bir şeyin üstüne koydum. Ayağımı da masanın üstünde uzattım. Böyle birazcık böyle uzaktan gözüküyorum. Özür diliyorum herkesten. Şimdi hızlı bir giriş yapalım. Kriptoda birazcık bugün sıfır nokta otuz bir yüzdelikle yükselmeler oldu Ethereum'da ve Bitcoin'de. Ama diğer tarafta özellikle Garanti Bankası sistemin içine girecekmiş gibi gözüküyor. Hong Kong borsasında enteresan şeyler oldu. Bu işin uzmanı sensin. Ben topu sana yuvarlayayım.
Estağfurullah. Öncelikle geçmiş olsun. Ee, Bir an önce inşallah iyileşirsiniz. Hızlıca biz de sektördeki gelişmelerden haberdar edelim e, izleyenleri. Şimdi e, Bitcoin yirmi dokuz bin doların üstünde, Ethereum'da bin sekiz yüz doların üzerinde. Ama tam manasıyla piyasa can çekişiyor diyebiliriz. Bitcoin yirmi dokuz bin doların üzerinde kalabilmek için adeta bütün altcoin'lerin canını emiyor. Çünkü bütün altcoin'lerde çok ciddi anlamda geri çekilme var. Şöyle ifade edelim. Altcoin satışı geliyor, Bitcoin alışı geliyor. Yani Bitcoin fiyatı yukarıda kalması için altcoin'lerden ciddi manada dolar çıkışı oluyor. Altcoin'ler çok güçsüz duruyorlar. E, ciddi manada piyasa, kripto para piyasalarında bir hacimsizlik söz konusu. Bitcoin e, altcoin'lerin canını alarak e, fiyatını yukarıda tutuyor diyebiliriz. Durum birazcık kötü ama hep böyle kötü gidecek değil. Kripto para piyasaları için en önemli tarih Bitcoin halving tarihi, yani madenci ödülünün yarılanması. iki bin yirmi dört yılının e, Mayıs ayı, e, Nisan ayında bir yarılanma olacak, tahmini zaman olarak bunu söyleyebiliyoruz. altı ay sonra da Amerikan seçimleri var. Şöyle bir e, teori geliştiriyoruz. Bitcoin madencilik ödülü yarılandıktan sonra Amerikan seçimlerine de altı ay kaldığı için genel itibarla e, seçimlerden önce ekonomi politikalarında bir gevşeklik olur ve piyasaya para basarlar. Oradan çıkacak olan artı değer de kripto para piyasalarına kayabilir. Daha önce iki bin on altıda da böyle oldu. iki bin yirmi yılında da böyle oldu. Bitcoin madencilik ödülleri her zaman Amerikan başkanlık seçimlerinden altı ay önce yarılaması olur. İşte baştan kodlayan belki de bu hesapla bunu kodladı. O yüzden Bitcoin arzı azalıyor. E, piyasaya da daha fazla para girme ihtimali doğuyor Amerikan ekonomi politikası değişirse. E, bu noktada fiyatların yukarı yönlü gitmesini yirmi dört yılın özellikle yaz ayında ciddi bir kendi adıma boğa beklentisindeyim diyebilirim. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama şu an e, kripto para piyasaları için ziller pek iyi çalmıyor. Sürekli dava haberleri geliyor Amerika'dan. Belki de fiyatları baskılamak için bu haberler çıkıyor diyebiliriz. Öte yandan piyasa, endüstri sadece boğaya hazırlanmıyor. Blockchain'de Bitcoin teknolojisinin gelişmesiyle bir şekilde burada bir ekonomi olduğunun herkes farkında. Garanti Bankası nitekim yaklaşık bir yılı aşkın süredir benim hatırladığım kadarıyla iş ilanı açmıştı.
bu alanda personel istihdam etmek istiyordu. Kripto para teknolojiler alanında tecrübeye sahip olan. Daha önce Akbank'ta çok ciddi teşebbüsleri oldu ve hala devam ediyor. Ar-Ge faaliyetleri devam ediyor. Garanti Bankası'nda yanlış bilmiyorsam şu an şöyle bir durum var. Kripto para hizmeti vermek istiyorlar bir cüzdan aracılığıyla ya da kendi mobil uygulamaları aracılığıyla. Şu an sadece e, içeride bir deney yapıyorlar. E, bunu tecrübe ediyorlar. Çalışanları deneyebiliyor. E, ne zaman e, halka açacaklar bunu bilmiyoruz ama er ya da geç bankalar zaten e, buradaki durumun farkında. Özellikle iki sene önceki DeFi ile beraber, merkeziyetsiz ekonomiyle beraber bankaların tahtının ciddi sallandığını konuşmuştuk defaatle. E, bankalar da buradaki bu ekonomiden beri durmayacaklardır. Zaten dururlarsa tükenirler. Bunu söyleyebiliriz. Çünkü artık her şey dijitalleşti. Dijital asetler daha fazla değer görüyor. E, bankalarda ellerindeki yatırım araçlarına, yani bankaların aracı olduğu yatırım araçları değişmiş durumda. E, kripto para hizmeti de vermek durumunda kalacaklar. E, son gelişmeler bu şekilde diye toparlayabiliriz.
Enteresan bir durum var. Dün okudum. N F T'lerde muazzam bir düşüş olmuş. Dünyadaki bütün N F T piyasası yerle yeksan olmuş. Hatta e, bir nokta yedi milyon euroya, bir nokta yedi milyon dolara alınmış N F T'lerin yaklaşık bin dolara, hatta on yedi dolara düşenleri falan var. Bu konudaki fikrin nedir?
Bu enteresan bir durum ama maalesef böyle bir balon patladı ve gitti. O N F T'nin algısıyla alakalı bir durum bu. Şöyle söyleyeyim, bir kere bir kesim para kazanmak için ben bunu alayım daha fazla fiyata satarım diye düşünüyordu. Bir kesimde şöyle oldu. Dünyanın sayılı zenginleri bir N F T koleksiyonunu aldı. Hani eskiden şöyle bir adet vardır. Bazı saatleri sadece belirli bir zümre takar. Ya da bazı tişörtleri sadece belirli bir zümre giyebilirdi. Özel üretilir. iki bin tane koleksiyonluk. İşte Mancini'nin mesela saati vardır çok meşhur. Dünyada sayılı insan da vardır. Onun için özel üretilmiş. N F T'lerin bir kısmı böyle algılandı. Yani bir zenginlik, bir statü göstergesi olarak tüketildi ve milyon dolarlara çıktı. Bir kısmı da bunun gibi olabilir diye balon olarak fiyatı şişti. Yani e, o belirli zümre bunları sahiplenir dediler. Sahiplenmedi belirli bir zümre. Onun ötesinde N F T sektörü henüz daha tam olarak e, fonksiyonunu ortaya koyamadı. Yani neyi çözüyor dediğiniz zaman e, şu anki piyasadaki e, talebine sebep olan şeyleri pek çoğunu çözmüyor. Başka şeyleri çözüyor aslında N F T. O, onu ayrı bir programda konuşuruz. Ama N F T dünyası çok ciddi bir patladı. Yani iki yüz üç yüz bin dolara mal olan şeyler şu an dediğiniz gibi yüz dolara, iki yüz dolara alan satan yok. Alan satan yok. Gerçekten acı, e, çok acı. Yani biz zaten öyle fiyatlara ulaşamadığımız için öyle bir e, tabiri caizse kazıklanmanın da muhatabı olmadık. <laughs> Netice itibariyle. Şimdi parası olanın derdi oldu.
Aynen öyle. E, otomobil piyasasında büyük bir durgunluk var. Özellikle ikinci el piyasası çok durmuş durumda. E, son dönemde de son bir dakikanın içerisindeyiz artık. E, özellikle dolar kur korumalı faize aktarılan paranın çok yüksek olduğu belirtiliyor. Merkez Bankası'nın e, altın rezervlerinde de ciddi bir azalma meydana geldiği belirtiliyor. Hatta geçtiğimiz günlerde bir uzmanın şöyle tanımlaması var. Altın iki bin dört yüz lirayı görecek. O yüzden yatırımlarınızı ona göre yapın diyor ama biz yatırım tavsiyesi değil, görüş olarak vermiş olalım. E, son bir yirmi saniyem var. Var mı eklemek istediğim bir şey?
Ya piyasadaki durgunluğun temel sebebi artık kredi çıkmıyor kimseye. O yüzden kredi muslukları kapalı. Bu açılırsa piyasa tekrar canlanır. Hem konut piyasası hem araba piyasası. Ama yakın bir dönemde e, kredi muslukları açılacak gibi gözükmüyor. Bunu söyleyebilirim.
O zaman herkese sevgiler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.